Sesi bağlarında dolanıyor. Yarı... Seni casuslukla suçlayabiliriz. Ama bu çok saçma olur. Başın dertte. Aman yarı... Bu Barton köylere girmesine hiç izin vermek istemiyoruz. Ayda. Mimli bir adam olmanın dışında bir bok değilsin sen. Çok yazık olacak Ekrem. Yeni şifre bu değil mi? Merak etmeyin. Her an kontroldeyiz. Adam gizli polisti işte. Bana güvenebilirsiniz efendim. Nereye gitti? Yalan kesen sen! Hepiniz yalan kesenler! Kimsen hiçbir şey gördü yok. Bir tek ben vardım orada.